Annelerin yıllardır güvenle tercih ettiği, hassas ciltlerin vazgeçilmezi Dalin ürünleri şimdi Dortmund'da Erdemli Market'te.
Dalin severlerle adım adım muhabbet etmeye devam ediyoruz. Ve şimdiki durağım Erdemli Market. Bu arada Dalin severlere Dalin'den bir çanta hediye edeceğiz. Muhabbetim başlıyor.
İlk muhabbet konuğumuz market yetkilisi İsmail Bey.
Dalin'le ilgili muhabbet etmek istedim. Hatta Dalin severlerle de sık sık marketlerde muhabbet ediyoruz. Peki Dalin daha önce yokken Dalin'i soruyorlar mıydı?
Dalin'in çeşitlerini her zaman soruyorlardı. Bundan 6 ay öncesine kadar tüm çeşitleri de geldi. Regallerimizde de her zaman mevcuttur. Tüm dükkanlarımızda mevcut. Satışlardan da gayet memnunuz. Güzel de dönüyor yani.
Sonrasında Sema Hanım'la karşılaşıyoruz.
Ne zamandan beridir Dalin'i biliyorsunuz?
Benim küçüklüğümden beri bilirim yani. Eskiden Türkiye'de eczanelerden alırdık. Yani çok memnunduk. Sevindim burada olmasına da.
O zaman Dalin sever olduğunuzdan dolayı annelere özel bir çanta hediye ediyorlar. Bu çantayı size hediye edebilir miyim?
Ay seve seve çok memnun olurum.
Buyurun efendim.
Artık Almanya'da da bu olduğu için inanın çok seviniyoruz. Bizi yalnız bırakmadınız böyle Avrupalarda. İlla yani Türkiye'den almamıza artık gerek kalmadı. Onun için de çok teşekkür ediyorum.
Geçmişten geleceğe, Türkiye'den tüm Avrupa'ya yayılan Dalin ürünlerini gönül rahatlığıyla tavsiye eden hanımefendiyle keyifli bir sohbet gerçekleştiriyoruz.
Dalin seversiniz herhalde.
Çok severim, evet.
Torun mu var?
Torunumuz var, hatta bazen kendim bile kullanabiliyorum bunun kokusundan dolayı.
Bir de bütün ürünlerde herhangi bir katkı yok.
Evet, teşekkür ederim. Aynen öyle. Özenle bunu tavsiye ediyorum herkese.
Daha önce nereden alıyordunuz?
Daha önce Türkiye'de yaşıyordum. Türkiye'deki marketlerden alıyordum ve burada bunu da buldum. Benim için güzel bir avantaj.
Dalin kullandığınızdan dolayı size bunu hediye edebilir miyiz?
Tabii ki, çok teşekkür ederim.
Peki, vereyim böyle.
Dalin'e de çok teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Emine Hanım da Dalin severlerdenmiş. Hatta Türkiye'den getiriyormuş.
Ben önceden Türkiye'de kullanıyordum. Şimdi burada kullanıyorum, Avrupa'da. Tavsiye ediyorum herkese.
Peki.
Çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Bir şey.
Dalin sever olduğunuzdan dolayı size bu çantayı hediye edebilir miyiz?
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Annelerin güvendiği marka Dalin olunca çocuklar büyüse de bu güven değişmiyor.
Size ilk geldiğimde Dalin'i biliyor musunuz? Tabii ki biliyorum dediniz. Nereden biliyoruz? Hangi ürünlerini kullanıyoruz?
Kolay tarayıcı spreyinden ve kolonyasından, şampuandan ürünlerin hepsini çocuklarda kullanıyoruz.
Annelere özel bir de çanta hediye ediyorlar. Bu çantayı size hediye edebilir miyim?
Çok teşekkür ederiz. Mutlu olduk. İyi ki Dalin var. Her yerde bulduğumuz için de çok mutluyuz.
Daha önce kullanmış mıydık?
Kullanıyordum. Çocuklarım küçükken de kullanıyordum ama şimdi büyüdüler. Torunlarım olursa onlara da kullanacağım.
Dalin kullandığınızdan dolayı efendim bunu size hediye etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.